Böyle entrikalı işlere, gizli kapaklı işlere magazin dünyasında, siyaset dünyasında bir atıf vardır. Bizans oyunları, taht oyunları, Games of Thrones gibi falan. Bir şey söyleyeyim mi? Bizans falan hikaye. Eski Bizans oyunlarını da unutun. Ankara'nın siyaset oyunları valla Bizans'a şapka çıkartır. Onu söyleyeyim. Ama enteresan. Türkiye tarihinin en kritik seçimine gidiyoruz. Doğru mu? Doğru. Bu kez zemberek boşanmış ve gerçekten herkes açık oynuyor. Hiçbir gizli pazarlık, teklif, transfer girişimi gizli kalmaz oldu. Adı gizliydi, artık deşifre oluyor. Buyurunuz, Ankara'daki taşan siyaset kazanından dökülenler. Herkes açık oynuyor, elini açık sergiliyor. Pokerse bu, blöf falan yok. Yani hücum, taktik, bam bam bam. Mehmet Ali Çelebi, biliyorsunuz İzmir milletvekili, artık AK Parti'nin sıralarında oturuyor. Sansasyonel bir transferdi. Barış Pehlivan bugün kaleme almış. Muharrem İnce ile de konuşarak teyidi olduğu için size aktarmam lazımdı. Barış Bey'in başarılı gazeteciliği. Teklif kimden geliyor, kime? Mehmet Ali Çelebi'den Memleket Partisi lideri Muharrem İnce'ye. Sayın Genel Başkanım, benim görüşmelerim var, irtibatım var. Bizim Memleket Partisi olarak Cumhur İttifakı'na katılmamızı istiyorlar. Ne dersiniz? Ben de destekliyorum. Memleket Partisi olarak sizin önderliğinizde Cumhur İttifakı'na katılalım mı? Muharrem İnce diyor ki evet, Çelebi bu teklifi bana getirdi. Cevap asla olmaz demiş. Asla böyle bir ittifaka girmem ben demiş Muharrem İnce. Sonuç, Çelebi istifa etti, ardından AK Parti'ye geçti. Çelebi odağındaki iddialar bununla mı sınırlı? Hayır. Barış Pehlivan yazısında Zafer Partisi'ne, Ümit Özdağ Bey'e de, Ümit Hoca'ya da böyle bir teklifin gittiğini söylüyor. Peki doğru mu? Ümit Hoca'yı da aramış. Ümit Özdağ diyor ki, iddia size de Cumhurbaş, e, Cumhur İttifakı için arandınız mı? Çelebi ya da başkası Zafer Partisi Cumhur İttifakı'na katılsın diye bir teklif geldi mi? Ümit Özdağ'dan cevap. Hayır. Böyle bir teklifi getirmeye kimse cesaret edemez. Biz o ittifakta olmayız. Gerçekten manşetlik cümleler her iki liderden de ve Muharrem Bey bu teklifi teyit etti. Bitmedi. Genç arkadaşlarım, yani çok da uzun bir vade değil geçmişe yönelik. Oktay Vural Bey, M H P'nin sözcüsüydü. Gerçekten şen şakrak biriydi. Yani basın toplantılarında çıkar, Devlet Bey'le istişare ettikten sonra şakır şakır böyle sözleri, M H P'nin görüşlerini kamuoyuna açıklardı. Çok popüler bir siyasetçiydi. Sonra yenilenme çabasıyla ben çekiliyorum dedi. Değerli eşini de kanser nedeniyle genç yaşında kaybetti. Ve bugün öğreniyoruz ki eski M H P'li popüler isim Oktay Vural Bey İyi Parti saflarına katılıyor. En çok transferi galiba önümüzdeki süreçte Meral Hanım gerçekleştirecek gibi Oktay Vural'ın da kısa süre içerisinde İyi Parti saflarında siyaset yapacağı söyleniyor. Lütfi Bey'i hatırlarsınız, bilirsiniz. Hatay'ın belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı. Şimdi Lütfi Bey sağ gelenekten gelen bir siyasetçi. Fakat Hataylılar onu o kadar çok seviyorlar ki neredeyse hangi partiden aday olsa hemen seçiliyor. Yani C H P'den de, başka partilerden de, AK Parti'den de seçilebiliyor. Teklif diyor. Lütfi Savaş Bey bana teklif geldi. AK Partili bir üst düzey isimden. Sen milliyetçi, muhafazakar bir isimsin. Seni beğeniyoruz, seviyoruz AK Parti olarak. C H P'li gibi değilsin. Şehrin, şu Hatay'ın her şeyini bizim saflarımıza katılırsan, AK Parti'ye gelirsen sana teslim edeceğiz. Hatay'ın her şeyini. Bu teklifin geldiğini açıkladı Lütfi Savaş Bey. Peki cevap? Cevap herhalde hayır olmuş olacak ki ötesine geçilmemiş. Lütfi Bey açıklama yaparsa size aktarırım. Ama dediğim gibi açıktan her şey deşifre oluyor. Bir başka önemli başlık. Öyle bitirelim. Saadet Partisi. Şimdi bir takım görüşler seslendiriliyor. Nedir o? Altılı masanın bir ayağı kırılacak, beşe mi düşecek? Niye? O ayak hangisi? Saadet Partisi kaynıyor. Evet, e. Temel Bey liderlikten kongrede devrilirse yani oradan kopabilir Saadet Partisi. Görüşler bu. Ama en başta söyleyeyim son cümlemi. Şu anda Necmettin Erbakan, sonrasında biliyorsunuz işte Oğuzhan Asiltürk Bey, ardından da Temel Bey. Şu anda milli görüş geleneğinin Saadet Partisi bağlamında lideri olarak bu isim söyleniyor. Karşısındaki grup Haymana Mutabakatı grubuymuş. Ben de yeni öğrendim. Haymana grubu. Ankara'da Haymana'da Saadet Partilerin olduğu otelde Temel Bey'e karşı neler yapılabilir? Çünkü otuz bir Ekim'de kurultay var. Acaba bir muhalif isim Temel Bey'e çıkartılıp Saadet Partisi lideri olabilir mi? Sonrasında da politik, siyasi gelişmeler. Yani Millet İttifakı'nda olmaktan muhalifler memnun değilmiş. Ama gelen bilgiler, evet, Temel Bey çok güçlü. otuz bir Ekim'deki kongreyi de rahatça kazanır diyorlar. Nasıl? Herkes açıktan oynuyor. Bizans oyunları değil, Ankara oyunları. Bitmez. Devam.